Evet arkadaşlar, bugün anahtarlık çalışmasıyla karşınızdayım. Kalpli bir anahtarlık yapacağız. Bu anahtarlığı isterseniz ölçülerini büyüterek yastık ya da kadife iplerden örüp arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Ya da bu ölçülerde yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığını göstermeye çalışayım size. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Ben Alize Diva Plus kullandım. Elimde bu ipim vardı. Siz elinizde nasıl ipiniz varsa öyle devam edebilirsiniz. Sihirli halkamıza 6 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptıktan sonra sihirli halkamızı sıkıştıracağız. Evet, sıkıştırdıktan sonra ikinci sıraya başlıyoruz. Bütün ilmekleri çift batacağız. 6 sık iğne, 12 sık iğne olacak şimdi. 12 sık iğneyi tamamladıktan sonra tekrar göstereceğim. 12 sık iğnemiz oldu. Bu 12 sık iğneyi bir tane tek, bir tane çift, bir tane tek, bir tane çift yaparak üçüncü sırayı tamamlıyoruz. 6 tane sık iğne, onun üstüne her deliğe çift batarak 12 sık iğne. Şimdi 18 sık iğne yapacağız. Bir tek, bir çift yaparak. Şimdi 18 sık iğneyi 2 sıra düz örüyoruz.
18 sayarak devam ettim. Şimdi sıkıştırıyorum. Kaydırma yaparak sıkıştırdım. Bir zincirle kilitledim. Şimdi bunu kesiyoruz. Evet. Bu ilk parçamız. Şimdi tekrar aynı parçadan bir tane daha yapacağız. Sihirli halka. 6 tane sık iğne ile devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne sıkıştırıyorum. 6 sık iğneyi. Üst sıraya bütün 6 sık iğnenin bütün sık iğnelerine batarak, çift batarak 12 sık iğne yapacağız. 12 sık iğnem oldu. Şimdi az önce yaptığımız gibi bir sık iğne bir arttırma yapacağız. Bir sık iğne bir arttır, bir sık iğne bir arttır. Bu sırayı da bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar büyütmek istediğinizde 2 sık iğne bir arttır, 3 sık iğne bir arttır yaparak bu daireyi büyütüp daha sonra aşağı kısmındaki 2 sırayı 4 sıra 5 sıra arttırarak büyütebilirsiniz. Ya da kadife ipler kullanarak büyütebilirsiniz. O şekilde yaparak çok rahat bir şekilde sayılarla oynayıp büyütebilirsiniz. Evet, şimdi düz örüyoruz. 18 tane. Sırayı da tamamladıktan sonra diğer yaptığım parçayı alıp son kaydırma işlemi yaptığım ilmeğe batıyorum ve bir kaydırma daha yapıyorum. İkisini birleştiriyorum. Bu arada boşluk olmasın diye bu araya bir iki kez kaydırma işlemi yapacağım gidip geldikçe. Ve ikisini dümdüz örüyoruz. Birleştiriyoruz. Dümdüz 18 tane öreceğim.
Birleşme yerine geldik gene. Ben en sonuncuya battım sık iğneyi. Ortadakine batarak iki ilmekten kaydırma yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Ortada boşluk oluşmasın diye bu işlemi yapıyorum. Sonra sık iğne ile devam ediyorum. Şu birleşme yerinde kalbin tam ortası olacağı için boşluk oluşmasın diye böyle bir işlem yapıyorum. Ama siz onu görselde kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Tekrar 18 tane örüp bu sırayı tamamlayacağım. Evet. Bunun dışında bu şekilde iki sıra daha düz, bu bir de iki daha örüp 3 sırayı tamamlayarak kesme işlemlerine başlayacağım. Evet. Birleştirdiğimle beraber 3 sıra ördük. Kalbimiz ortaya çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. 3 sıra ördükten sonra birleştirme sıramızla beraber 3 sıra birleştirme sıramız hariç 2 sıra. Şimdi kesme işlemleri yapacağız. Evet, ben birinci ilmeğin önünden, ikinci ilmeğin önünden ikisini beraber alarak bir tane kesme işlemi yaptım. Şimdi devam ediyorum. 4 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4. Tekrar önümdeki ilmeğin önünden, öbür ilmeğin de önünden alarak iki ilmeği birleştiriyorum ve bir kesme işlemi yapıyorum. 4 sık iğne bir kesmeyle bu sırayı tamamlayacağız. 3, 4, tekrar gösteriyorum. İlmeğin önünden, diğer ilmeğin de önünden alarak birleştiriyorum. 4 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 sık iğne. 1, 2 ilmeği kestim. 4 sık iğne ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu sırayı tamamladıktan sonra bir sıra arttırma, eksiltme yapmadan düz öreceğiz. Evet arkadaşlar. 4 eksilt, 4 ör, 1 eksilt yaptık. Sırayı tamamladık ve şimdi dümdüz bir sıra örüyoruz.
Şimdi 3 sık iğne bir eksilt yapacağız. Orta noktasına geldiğimde nasıl tekrar eksiltme işlemimizi yeniden göstereceğim. 3 sık iğne. Evet, bir lobun önden aldım. Öbür lobdan da aldım. Ön tarafından aldıktan sonra ikisini beraber sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 sık iğne, bir eksilt yapacağız. Evet. Birincisinin önünden aldım. İkincisinin de önüne aldım ve ikisini beraber örüyorum. 3 tane sık iğne, 2, 3. Arkadaşlar, ilk başlayanlar için ayrıntılı şekilde göstermek istiyorum. Başak şeklinde olan örgülerimizi, sık iğnelerimizin kendinize yakın olan yerinden alıyoruz. Kesme işlemini bu şekilde yapıyoruz. İki tane başağın ön kısımlarını alıp ikisinin içinden geçerek sık iğnemizi tamamlıyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. 3 sık iğne, 1 tamamladım. Şimdi dümdüz bir sıra örüyorum. Dümdüz, eksiltme, arttırma yapmayacağım. Dümdüz bir şekilde öreceğiz. Sırayı tamamladım. Şimdi bir eksilt, 2 sık iğne öreceğim. 1, 2. Aynı şekilde eksiltiyorum gene. Ön loblardan alarak 2 taneyi eksiltip devam ediyorum. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 1, 2. Evet, sırayı tamamladım. Gene dümdüz eksiltme arttırma yapmadan bir sıra örüyorum. Artık kalbimizi gördüğünüz gibi ortaya çıkarmaya başladık. Dümdüz bir sıra örüyoruz. Bu sırayı ördükten sonra kesmelerimize devam edeceğiz.
Ördüm. Şimdi 4 sık iğne bir eksilt yapıyoruz. Bu sırada bir tane eksiltiyorum. Hemen sonra 4 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Bir tane eksiltiyorum. Bu işlemi 3 kez yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 sık iğne yaptım. Bir eksilttim. Evet. 1, 2, 3. Evet. Şimdi kalbimizin içini dolduralım. Daha fazla kapandığında kalbimizi doldurmak zorlaşacak. Ben boncuk elyaf kullanıyorum. Bu şekilde. Şimdi makastan yardım alacağım. İyice dolduralım buraya. Sıkı bir şekilde dolduralım. Şekli bozulmasın. Gördüğünüz gibi elyafı içine dolduruyorum. Evet. Gördüğünüz gibi doldurdum. Şimdi devam ediyoruz. En son 4 sık iğne bir eksilt yaptık. Şimdi 3 sık iğne bir eksilt yapacağız. Bir sık iğne bir eksilt yaparak bu sırayı da tamamlayıp kalbimizi bitireceğiz. Bir sık iğne bir eksilt. Tabii zorlanıyorum artık. Evet. Bir sık iğne, bir eksilt, bir sık iğne. Arkadaşlar bizim ördüğümüz son sıra. Bir eksilt yaptıktan sonra ben ilmek kaydırarak bir tane ilmek kaydırıp bir zincir çekerek bitiriyorum. Biraz uzun bırakacağım dikişi için. Evet, biraz uzun bıraktım. Gördüğünüz gibi kalbimiz çok muntazam oldu. Dikiş için bunu böyle uzattım. Gayet güzel bir kalp oldu. Eğer koymak isterseniz buradan birazcık daha uç kısmını sivrileştirmek için bu şekilde benim gibi koyabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yerleştirdim. El yapımı. Şimdi dikmeye geldi sıra. İğnemize ipimizi takalım. Uzun kestiğimiz ipe. Önce burayı toparlayalım. Düzgün bir toparlama yapalım. İç taraftan doğru dikelim. Bu şekilde ki toparlamamız düzgün olsun. Evet. Şimdi burayı toparladıktan sonra tahta minik bir boncuk. Ben aksesuar olarak kullanıyorum. İsteğe bağlı. İsterseniz kullanın, ister kullanmayın. Evinizde farklı renkler olabilir. İpten böyle basit bir püskül yaptım. Şimdi onu da buraya yerleştireceğim. Bağlama yerine dikkat ederek. Evet. Gördüğünüz gibi. Tekrar çıkacağım. Onu buraya istediğiniz şekilde sabitleyebilirsiniz. Benim kolayıma bu şekilde geldiği için ben bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar sıkılaştırmak istiyorum. Tekrar döndüm. Kopma yapmasın diye. El yaptan iğnenin geçmesi biraz zor oluyor. Evet. Püskülden de bu şekilde diktikten sonra şimdi anahtar halkasını dikeceğim. Arkadaşlar dediğim gibi sayıları çoğaltarak biz bunu bir sık iğne bir arttırla yuvarlak yerlerini yaptık. Eğer bu kısımları biraz daha fazla büyütürseniz büyüdükçe kalbin boyutu da büyüyecektir. Bunu sizin hayal gücünüze bırakıyorum. İstediğiniz şekilde büyütebilirsiniz. İstediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Ben size bu sefer küçük bir kalp gösterdim. Eğer büyük kalpte göstermemi isterseniz videonun altına yazabilirsiniz. Onun için de bir video çekeriz. Ya da kanalım Instagram hesabımdan beni takip edip oradan sorarsanız yardımcı da olurum. Ya da yaptığınız işleri beni etiketleyip atarsanız çok sevinirim. Görmüş olurum, mutlu olurum. Diğer videolarımdan güzel dönüşler almaya başladım. İnşallah bu videomu da sevip uygularsınız. Evet, bu şekilde ben anahtarlığı sıkıştırdım. Gördüğünüz gibi.
Düzeltmelerini yapıp sıkıştırmasını yapıp bitireceğim. Bütün ayrıntılarıyla gösterdim ki kafanızda soru işaretleri oluşmasın. Sıkıştırma işlemini yapıp ipi keseceğim artık ve bitireceğim. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Üstüne işlemeler yapabilirsiniz. Renkler koyabilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüzle ilgili. Evet, bitirdik. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı cici bir kalbimiz oldu. Sevgiyle kullanılsın diye sizlere de göstermiş olduk. İyi günler.